Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Bugün sevgili koçlar için <laughs> özellikle bu ay beni yalnız bırakmamış ve çok ciddi destek olmuş canım koçlar için bir adet kahve falı kapattım sevgili arkadaşlar. Sizler için Ekim ayının son 15 gün enerjisine odaklandım ve umarım kahve fincanında çok mutlu haberler vardır sizler için. Hemen açalım bakalım ve yorumlamaya geçelim. Zaten böyle ya açılırken belli oluyor genellikle o hissiyat ve gerçekten tatlı bir açılışı oldu sevgili arkadaşlar. Hemen burada görünen telvelerden yola çıkarak sizler adına bir yorum yapayım. Evet sevgili koçlar, burada biraz böyle dediğim dedik karakterlersiniz. Burnunuz böyle o kadar şey çıkmış, dik çıkmış ki yani kendi bildiğinizi okuyacaksınız. Görebildiğim kadarıyla da savaşçı bir ruh taşıyorsunuz kesinlikle. Ve Ekim ayının son 15 gün enerjisine şöyle bir baktığımda da <laughs> bir şey diyeceğim ama yani böyle her insanın hayatında bulunması gereken karakterler vardır ya, bence kesinlikle bir tanesisiniz. Ama bunu da neden söylüyorum? Çünkü sizin için hayatta işte bir takım yaşanmışlıklar da var elbette geçmişe dair. Ama yani ayrılık olur mesela bazı koçlar için, bazı koçlar için olmaz. Bazı koçlar için geçmişte böyle vay be sen bana öyle mi yaptın? Bak ben sana böyle yapacağım. Hani bir hissiyat oluşturan kişiler olabilir. Biraz o ruh halinde olacağınızı görüyorum. Ama yine de şöyle bir şey var. Böyle sizin de kendinize ait kesinlikle bir his gücünüz var. Yani siz düşündüğünüzü mesela bir şekilde karşı tarafa telepati yöntemiyle adeta zaten hissettirebiliyorsunuz. Ya örnek veriyorum, tabii ki konu çok başka bile olabilir ama diyelim ki biriyle ayrıldınız ve daha sonrasında bu kişi sizi kırarak ayrıldı. Hani böyle yordu, işte Hani dedi zamanım yok, işte şöyle böyle falan. Hep böyle bir işte durumlar aslında sizin istediğiniz gibi ilerlemedi diyelim. O yüzden sizin özellikle bu Ekim ayının son 15 gününde bazı koçlar için sen bana öyle yaparsan işte ben de sana aynı bu şekilde bir şeyler yapacağım. Böyle der gibi birazcık yani hani o tatlı intikamcı yanınızın biraz olduğunu görüyorum. Çünkü bu arada bu kişiyle yine sizin bir şeyler bekliyor ama duygularınız da sanki eskisi gibi değil kendisine karşı. Yani o çok önemseme hali bitmiş. Duygular yerini birazcık açıkçası o tatlı intikam ruh haline bırakmış. Yani burada da böyle adeta şimşekten bir kulpu olan bir şemsiye görüyorum. Şemsiye zaten enerjidir. Yani enerji geçirmektir. Hani böyle adeta bir şey yollamaktır ya, o enerjiyi yollamaktır. Burada da öyle bir şey olduğunu görüyorum. Biraz sizi yoran insanlar olduğunuzu düşünüyorum. Hani bu dediğim gibi bu sadece benim burada görebildiğim bazı koçlar için geçerli. Diğer koçlar daha mutlu, daha huzurlu ruh halinde olabilir ama bence bu detayı gördüğüm için bunu atlamak istemedim yani. Hani böyle hayatta yüzüstü bırakılmak iyi bir şey değildir. O yüzden görebildiğim kadarıyla bu sefer <laughs> yüzüstü bırakan siz oluyorsunuz. Yani biraz oyun oynuyorsunuz. Yani işte bu oyunun içerisinde aynı karşı tarafın size yaptırdıkları ve size hissettirdikleri var sevgili koçlar. Yani bilmiyorum. <laughs> Ama benim hoşuma gitti. Yani böyle bir olay, bir hikaye anlatan kahve fincanlarını severim ben. Bunlar haricinde de zaten genel olarak mutlu olduğunuzu görüyorum. Yani genel olarak da zaten sizi yansıtan bir telve bence buradakiler. Hemen tabağa geçelim. Bence tekrar söylüyorum, hisleriniz güçlü. Tabağa geçtiğimde de 3 kişilik bir ortam olduğunu görüyorum. Bu 3 kişi yani birbirini bir şekilde yine tanıyor olarak çıkmışlar. Tabakta da zaten yine güzel olaylar görünüyor bence sizler adına. Yani Ekim ayının benim son 15 gün enerjisinde hissedebildiklerim bu kadar oldu canım arkadaşlarım. O yüzden geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer yorumları da, videolarımı da göz atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bunu da hep söylüyorum, hep vurguluyorum. Kendinize iyi bakın. Resmen olaysınız ya. Vallahi harikasınız sevgili koçlar. Görüşmek üzere.